20 Eylül 1974 Cuma. Kocatepe Gazetesi. Kıbrıslı soydaşlarımız Rum baskısıyla iktisaden çok geri kalmışlar. Kıbrıslı Türklerin ekonomik ve sosyal yönden kalkındırılmaları için büyük çaba harcanıyor. Kıbrıslı soydaşlarımız yıllardır Rumların baskısıyla, kanun zoruyla iktisaden çok geri bırakılmış bir topluluk haline gelmişler. Rumların Türkler üzerinde yürüttükleri iktisadi baskı, Türk toplumunu yaşayamaz hale getirmiştir. Girne'de, Magosa'da, Omorfo'da, Lefkoşe'de ele gelen, gözle görülür ne varsa Rumların eline geçmiş. Girne'de konuştuğu Türkler içlerini çekerek dert yanıyorlar. Denizi doğru dürüst göremezdik. Caddelerden geçmeye kalksan Rum polisinin bir bahaneyle karakola götürüp çeşitli eziyet etmesi içten bile değildi. Bundan bir yıl önce İngiltere'de para kazanmış bir Türk ile İngiliz hanımı bir dükkanı Rum'dan kiraladılar ve lokanta açtılar. Lokantada tamamen Türkler çalışmaya başladı ve iyi de iş yapıyordu. Aradan bir ay geçmeden 10 Rum polisi dükkana gelip kavga çıkardılar. Lokantada ne varsa kırıp döktüler. Lokanta sahibi Türk'e de seni bir daha adada görürsek öldürürüz tehdidini savurmuşlar. Zavallı ne yapsın? Adayı terke mecbur kaldı. Biz Türkler Girne'de en ağır işlerde çalışmaktayız. Girne'nin deniz görmeyen arka sokaklarında oturmaya mecbur bırakıldık, dediler. Rumların çoğunlukta olduğu her yerde durum aynı. Aynı şehirlerin denizden uzak mahallelerinde, en kötü yerlerde Türkler oturmaya mecbur edilmişler. Yarın. Türklerin nesi var?